Batu ölmeyi... La Hakan çıktı lan!
Ah, okumla ok.
Who lives in a pineapple under the sea?
SpongeBob SquarePants!
Absorbent and yellow and porous is he.
SpongeBob SquarePants!
Opinions or changes of heart. You know we needed this right from the start.
Merhaba Mukselam, Minecraft'ta Never Back Down'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda e, Batu var ve Hakan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Batu sen hoş gelmedin mi?
Hoş bulduk dedim mi? Mal.
Demedin.
Dedim.
Demedin.
Lan öleceğim. Dur.
Deme La, oğlum vurma tamam. Arkadaşlar e, devamı için like atmayı unutmayın. E, lan ben takım seçmedim, dur dur. Ha, tamam.
Seçtin ya oğlum, mavisin sen işte. Ha.
Arkadaşlar lütfen bir dört bin beş bin like gelirse bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Ben... Yes of course. Hadi baş başla.
Şimdi Batu bekleyin,
Ha.
Oh yeah man.
daha V S başlamasın beyler. Tam ba başla demeden çıkmayın, tamam mı şeyden?
Tamam.
Neyden lan?
Kanka chest'ler item'ları al.
Mekandan.
Bu arada Hakan sınırsız golden apple yapabilirsiniz.
Ha tamam hadi.
Bu game rule, game rule çekiyorum bu arada.
Tamam kanka.
Suru'ya dur, büyük yazdım. Hop tamam. Ee, sınırsız golden apple alabilirsiniz ha, yenileyip yenileyip.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ha, oğlum onun ne anlamı kalacak o zaman?
Kanka yemezsin, yiyecek zaman oynayacağız da.
Hadi hadi başlıyoruz Emrecan. Hadi.
La dur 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 hayır.
Bekle Batu bekle.
Bir.
A- adam değilsin.
İki, üç başla.
Çıkamazsınız ki oğlum ben varken. Ya Hakan. Aa çıkıyor. Çat.
Lan!
Onun sikeyim, ok mu var? Lan.
Evet kanka sen niye <laughs> Batu hiçbir şey almamış ya.
Lan ben sanıyorum ki vuruşa vuruşa geçeceğiz.
Kanka ben sana ne anlattım, hani alabilirsin dedim ya.
La Oha hacker.
Ha, kaç nasıl kanka videoda gözükmüyor ne? La öl artık.
<laughs> Bot hatırlıyor mu? Hacker.
Hack. Hacker. <laughs> Keşke Ozan olsaydı ya.
Ozan İbnesi sattı bizi, sattı. Gençler Ozan da gelecekti. beş saniye aralık. Allah kahretsin düştüm.
<laughs>
Havada kill yazabiliyorsunuz ha. Düşerken.
Biliyoruz kanka ya, <laughs> mal değiliz havada kilitler bile, evet.
Kanka.
Oğlum hayır, o zaman e, bizim burada zaman ka- zaman ka- kazancımız ne olacak? Saçma olmaz mı?
Kanka boş ver zaman kazancını ya zaten.
Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok, anladın mı?
Batu tuzağa düştü. Batu orada kill yazamazsın o zaman.
Kili, kili yok zaten.
Ananı satayım.
Ah! Ah!
Bak T P kanka, T P yok. Asla.
Kanka tuzaktan çıkmak için, tuzaktan çıkmak için yap.
La T P yok oğlum.
Kanka kill yaz, kill.
Allah!
Kill yaz.
Oğlum ne güzel lan, dur.
Ne vurdum la Batu'ya. Evet parkur prosu parkur. Evet evet abi ama aman abi.
Abi mükemmel düşürdüm ya.
Mükemmel düşürdüm.
Abi kill çekmek yok bu arada. Kill çekmiyorsun.
Var kanka var var.
Hayır ya. O zaman ne anlamı kalacak oğlum bizim zaman kazan.
Kanka o zaman tamam o zaman. Tamam o zaman.
Ya!
Aa! Vurdum. <laughs> Aa Batu ikimiz hayat.
Allah! <laughs> Lan Hakan çıkacak çabuk.
Ya ama vallahi abi kill çekmek olsun ya.
Ben çıktım lan.
Nah çıkarsın.
Basayım mı tuşlara?
Basma basma basma. Niye basıyorsun?
Nah çıkarsın.
Ma basarsan T N T ile patlıyor tüm dünya. Niye basıyorsun? Aa çıkmamış ya salak.
Aa!
Aa işte koçum bak, buranın yukarısı da var Hakan.
<laughs>
Tamam mı?
Nereye gidiyorsun? He?
Ya oğlum ayıp denen bir şey var ya oğlum, burada Batu'yu vursan ya. Batu senin düşmanın değil mi?
Yo.
Batu'yu da vurdum, seni de vurdum gülüm.
Bir dakika.
Yürü. <laughs>
Allah kahretmesin ya.
Git, git lan.
Tamam kanka, dalma bana, dalma bana.
Ne mal.
Dur dur. Ee, Ozan. Ozan gel. Ozan sen de server'a gir kanka, ikinci ay geleceksin. Aç aç mikrofonunu. Gir server'a sen de Ozan.
Ozan.
Abi en üstte nasıl çıktın sen? Ha. Oğlum adam orada hep oklayacak ama.
Ee, bizde ortam böyle Emircan'cığım.
Sen bize bırak.
Aman Allah'ım.
Ayışlıyor muyum?
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Ya oğlum bak benim canımı sıkmayın ha.
<laughs>
<laughs> Wolvoroth was shot by Batu sıfır beş.
Ben hala aynı yerde doğdum.
Ozan gir, Ozan gir. Kanka sen niye öyle spam point çekiyorsun ki?
Ben spam paint çekmiyorum ki buraya.
Ha T P ol bize. Ozan gir kanka sen de.
Başlıyoruz mu? Ozan hadi lan.
Başlayalım mı? Ozan geleceğim, bir dahaki ay mı geleceksin?
O cevap vermiyorsa hadi devam.
Hadi başlıyoruz.
Aynen bir dahaki ay gelir. Tamam.
Allah. Hadi.
Bir dakika beyler bak başlamayın hemen başlıyorsunuz.
Oğlum ben yine aynı yerde doğdum. Neyse tamam. Burada eşyalarımı alabilirim.
Lan eşyaları yok. Ha yenilendi tamam.
E, yenile yenile kanka oradan.
Ha yenileyip yenileyip oldu ya, o yüzden dedim.
Yeniliyorum yeniliyorum çıkmıyor.
Yeniliyorum yeniliyorum çıkmıyor.
<laughs> Allah kahretsin. Dur ha.
Manyak mısın gülüm sen?
Niye lan?
Ya abi çı çıkma yani herkes e, karar verdiği zaman çıksın.
Lan oğlum ben çıkıyorum, yukarı çıkıyorum lan.
Kanka yapma bak o kadar şey yaptık sakın.
Manyak mısın? Hayır.
Batu sakın.
Tamam tamam indim.
Ayıp edersin moto.
Zaten
Tamam indim hadi. Dur lan.
Hayır lütfen abi durun ya.
Bak.
Hakan kaç tane golden apple yapıyorsun ki ya?
Bir.
Abi Golden Apple yapmıyorum şu an.
Bir.
Enç basıyor.
Enchant yapıyorum. Evet.
İki.
Dur Batu oklar oklar da enç var zaten.
Bir. İki.
Oğlum Batu manyak mısın?
Oğlum hadi lan.
Lan benim canımı sıkmayın akşam akşam.
Ok atıyor Hakan, ok atıyor.
Al.
<laughs>
<laughs>
Batu!
Emrecan şerefsiz misin sen?
Evet.
Allah! Dur. Artık buradan T P olmamız lazım Emrecan.
Hop.
Lan manyak.
Oh!
Oh. <laughs>
Lan!
Lan çıktı.
Aa! Allah! O nasıldı?
Çıktı mı lan?
Yok oğlum düştüm en sonunda. Hakan çıkıyor. üç üç iki bir.
Ananı. Allah
Ya.
üç iki bir.
kahretmesin ya. Hayır.
<laughs>
Dur. Git lan! Hakan soldan geliyor bak, görüyorum yeşil yeşil.
Yeşil.
Ya abi burada kill yazılır, burada kill yazılır. O tam boşlukta.
Hakan sen oradan beni vur sana beş. Allah.
O boşlukta kill yazabilirsiniz gençler. üç.
Onu
Hakan da pes etmiyor. Zaten serinin ismi pes. Beyler serinin adını asla pes etme olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır.
Asla pas, e pas etme lan.
Pas, <laughs> pas etme, pas atma.
<laughs>
Haritanın yapımcısı sen tanıdık mı?
Hop bir fake. Yok kanka Minecraft'tan bir eleman daha işte.
Eleman.
Bir eleman derken bir kardeşimiz.
Hayır.
Hakan sen öyle hani bir şansın yok. Ey mal işte.
Abi.
Ve ve. Dur.
Aha aha aha. Ya Batu yok öyle bir şey ya. T P oluyor ya.
Lan dur. Emrecan.
Kanka yok.
Hayır. Hayır.
Basayım mı lan? Basayım mı lan? Ha?
Hayır Emrecan hayır. Emrecan dur.
Dur bas vurma mal mısın sen?
Ta ilk gelen ilk.
Hakan dur.
Emrecan dur.
Batu daha çıkamıyor. Batu daha çıkamıyor. <laughs> Batu çıkacak yer arıyor. Neyse kanka hadi bir dahaki ele artık.
Ah.
Takımlar değiştir ya.
Oğlum kaç el oynuyoruz?
Daha demin kim kazandı?
Takımlar değiştir.
Hayır ne gerek var, takım geçmiyor.
Tamam. Beş mi?
Daha demin kim kazandı?
Ben.
Onun
İki eldir sen mi kazanıyorsun şimdi?
Evet.
Ay babayın.
Kanka artık direkt başlayalım burada. Enç basma ya.
Hayır ya, öyle bir şey yok, hayır.
direkt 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 en çok en çok en çok başla.
Adam değilsiniz ha.
Bir dakika. Şunu al. Şunu beşe al. Çıdıka peneka ba bene pene fa. Bene fe.
Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum videodayız.
Batu sen niye üst giymiyorsun? O kadar da değil Batu. Batu daha çıkamıyor. <laughs> Normal çıkamıyor. Dur olta atayım bari.
Vallahi vuracaksınız diye sağ sol yapıyorum.
Ah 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 oh oh oh. Ah. Dur. Hop. Çuça.
Sen nereye? Allah belanı.
Oh my fuck. Buradaki yazabilirim kanka.
Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından gül.
Nasıl çıkayım oradan, uçayım mı? Batu sen zırhını giy bari kanka, bak bir vuracağım. Ah!
Sen ki Allah belanı versin.
<laughs> Allah delirtmedi la. Sen ki
Keskinlik bastım lan kılıcıma. Hı?
kanka sen basana kadar ben.
Aa çıkıyor!
<gasps>
Sen? He? Hayırdır lan? Hayırdır sen, hayırdır lan?
Çıkıyor al Batu çık.
<laughs> Makro.
Makro he he.
<laughs> Makro Wolvoroth.
He, ok.
Makro tövbesi geçmez.
He.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Dur lan, beni niye vuruyorsun?
Hop.
Oğlum ya.
Zor.
Batu çıkıyor abi, Batu çıkamaz tabi. Ama yeter be. Ya Batu sen nasıl öldün? Ayıptır söylemesi.
<laughs>
Kanka Hakan çıkıyor, Hakan.
Ya ya.
Zaa! Allah!
Emrecan ne olur vur.
Vurdum. Yes be.
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin Wolvoroth.
Oğlum çıkıyor.
<laughs> Siz kavganızı değil. Allah.
Lan Wolvoroth.
Baba. <laughs> Bu arada ses kayması yok arkadaşlar, geç tepki verdim. Erken tepki verdim.
Ya Emrecan manyak mısın oğlum?
Ya, ya Batu ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Hakan çıkacak. Batu salak mısın ya? Nesin ya?
Hakan mal hayatında kaç kere çıkmış ki?
Yalnız harbiden zevkli seriymiş kanka.
Hak kanka seri şu benim serim biliyorsun.
Çaldım.
Hop o harika bir nota. <gasps> <laughs> Oha rekt.
Sen mi? Allah be.
Batu.
Ya şey, lan lan şerefsiz.
<laughs> D S.
Üstsüzmüşüm lan ben.
Üstsüz mü?
Ya üstlüymüşüm lan, pardon.
Kanka ister üstsüz ister üstsüz. Za X T ezikler. <gasps> Ah yarım kalp.
Sen nereye?
Ah!
Nereye?
O nerede öldü lan o? Lan nasıl bir şeyin var lan senin olta şeyin? Yayın.
Hayır Allah belanı.
Bu arada arkadaşlar çok bağırıyoruz. Bunun için sizden özür dileriz.
<laughs> Like iste falan diyecek.
Bu arada arkadaşlar çok bağırıyoruz. Like atmayı unutmayın. <laughs> Bu arada arkadaşlar nefes aldığım için de like atabilirsiniz.
Ya Emrecan siktir git ya.
<laughs> Sizin için emek veriyorum, nefes alıyorum. Çıkıyorum. Batu ben vurmadım kanka sana. Okum vurdu. Hop bir fake.
Oğlum.
Hop.
Hayır.
Hop.
Hayır. Hayır.
Oba. Hop. Aa!
Hoppa! Reis böyle vurur.
Batu sen nereden vurdun beni ya?
Üstten.
Hayır.
Ha.
Hayır. Allah.
Allah.
Hoppa. Uçuyorum. Adam olacaksın.
Sen ne diyorsun lan benim kardeşime? Batu'ya bir olta atıyorum.
Hayırdır lan yani.
Batu'ya bir olta atıyorum düşüyor.
Piç sen bittin.
<gasps> Ah ah hop.
Var ya bittiniz bittiniz.
Hop. İçime değdi la ok.
Allah.
Ah.
Oğlum o zaman hile.
Sen kimsin bana eli gözüyle çı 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 kapışıyorum.
Ay Allah.
<laughs> Bu da aa bak aa dur.
Bak bak. Oğlum bu şey Emrecan'a daha yakın çıkma yeri ya.
Ne alaka? <laughs> Harbi la.
Piçsin oğlum sen. Sen var makrosun.
<laughs> Batu'nun isyanı.
Allah.
Ah ah.
Sen nereye?
Ay.
Ah.
Sen
<laughs> Hakan Grokbek açmış.
nereye çıkıyorsun? Sen nereye çıkıyorsun şerefsiz?
Abi mükemmel ya. Ay.
Allah. Allah hop. Allah'ım Allah'ım. Allah ya niye bana bunu siz ya? <laughs> Dur. Abi iki sıfır ben öndeyim şimdi değil mi?
Lan şerefsize bak nereye çıkmıyor.
Ya illa ben de mi kulemin sonuna çıkayım size?
<laughs> Nereye?
Asla çıkarmayayım yani sizde ben.
Dur lan Emrecan çıkıyor. Hakan Emrecan çıkıyor.
Evet ben çıkıyorum ve bas butona basıyorum.
Ne?
Nasıl yersin öyle o?
Butona basıyorum. Hakan bu Katniss.
Katniss Everdeen.
Lan çıkıyor. Emrecan siktir git.
Batu öl artık la. Batu ölmeyi. La Hakan çıktı lan.
Ah okumla ok.
Oh yeah.
Havada okunu vurdum ha.
Yeminle.
Allah.
Oha nasıl yaptılar o yalan asma. Batu. Hakan bu Katniss benden tüm sevenlerine gelsin.
Ya öyle bir şey. Allah belanı vermeye.
<laughs> Kanka okum iyidir ayıp söylemesi. Batu sen de hiç çıkamayacaksın.
<laughs> Hakan nasıl düştün lan orada?
Batu hiç çıkamayacak bak.
Ne yap? Oğlum yürü git ya.
<laughs> Ya Hakan ya niye kill yazıyorsun?
<laughs>
Buradan çıkabilen.
Hakan çıkarır mıyım siz? <laughs> Tamam lan artık o kadar avans vermeyeyim çıkayım ya. <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Aa ölmüş mü vallahi?
Çıkacak lan çıkacak ya Hakan.
Hakikaten.
Hop hop bir fake. Ana ben ne yaptım? Ay.
Ay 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 hoş.
Hop pişş, kapış.
Oha.
Ya. Ya Hakan kill yazmak yok ama tamam mı?
Lan bu knockback var lan bunda.
He he ya he.
Aynen Hakan'da var.
Dur.
Nerede Hakan?
Kim vuruyor lan bana?
Nerede?
Hakan Hakan. Oğlum P E S'te ben kendi e, şeyimi oluşturuyordum.
Hakan Arıkan mı?
Hakan diye profilimi Hakan Arıkan vardı. Bir tek onu koyabiliyordum. Spiker Hakan Arıkan diyordu böyle.
Ah. Ah.
Aa oğlum sen.
Batucum, Batucum ne ben bir Hop. Şöyle bir fake. Ya sikerim fake ya.
Gel cidden.
Küfür ettirdiniz bana videoda ya.
Ben montaj yaparsan onu şey yap koy yere. Hayır. Allah belanı.
Allah Hakan sana.
Düş lan.
Eh. Eh.
Düşmüyor lan bir
<laughs> Aferin size.
<laughs> Ha. Aa, amına koyayım ha. Ha dur.
Ah.
<laughs> Oğlum ne zaman bitecek lan? <laughs>
Kanka ben istesem bitireyim de bitirmiyorum bak, harbi diyorum bitirmiyorum.
Dur o zaman size avans artık vermiyorum, yeter.
Aa ne diyorsun la? <laughs> Sen ne diyorsun la? <laughs> Ay ya mal mısın? Ödüm patlattın. Ay ikisi de yeni doğacakken. Ah ah ne oluyor? Ya Batu ya. Ya yok öyle bir şey ya.
Tamam artık avans vermiyorum, yeter. Aa lan lan yürü git. Allah belanı versin. Lan.
Ya bana niye tep oluyorsun ya?
Ne oldu, hayatını kurtardım işte.
<laughs> Önüme geçtin değil mi? Hakan okundan korudum beni. Oha!
Ezik zaten.
Hayır. Lan çıkıyor.
<laughs> Za e mehabu.
Bas.
Ay. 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 <laughs> Ay. Oha. Oha vuramıyorum. Oha hadi be.
Aa, budur be.
E mehabu dodekal glikon. Of iki.
Ya ya Emrecan çıkacak, Emrecan çıkacak.
Oo yeah.
Lan Hakan çabuk ol Emre, ama. <laughs>
Oh yeah, oh yeah, come on, come on bitch, come on bitch. Hop hop. Hop be hop. Hop hop şundan hop, hop şuraya bir fake. Şöyle. Şuraya bir fake.
Emrecan ekmek yemen lazım koçum.
Ya abi niye?
Hadi, hadi, hadi.
Kim girdi lan oyuna? Hakan bunu izin verirsem şerefsizim. üç, iki, bir atış!
Hayır.
Oğlum vuramıyorum lan.
Atış! <laughs> Hakan, Hakan öldü.
Ay ciğerlerim çıkacak.
Bu kim lan, server nasıl bir şey diyor? Videodayız. Tamam. <clears throat> Aa, Batu çıkıyor.
Lan hayır hayır Hakan çıkacak, çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ana. Vurdum kanka. Vuramadan kendisi düşüyor lan.
O Allah!
<clears throat> Alışkanlık olmuş artık.
Allah kahretmesin.
Dur. Abi bu kim tanımıyorum bak, küfür ederse şimdi chat'i kapatayım mı?
Çıkma yeri Emrecan'a yakın.
Bu Doğan değil. Abi neden hepiniz ikiniz de okluyorum? Yeter lan artık, sıkıldım oklamaktan la.
Hakan. Hakan birbirimize vurmuyoruz kanka.
Oha!
Hadi hadi hadi. Kim çıkarsa aramızdan kim kazanır. Emrecan kazan. Lan!
Yeter lan, beni çok sinir.
Hoppa.
Hakan çıktı ya, mutlu musun?
Emrecan vur.
<laughs> Çıktı abi.
Hayır öyle bir şey yok.
Burada.
Aa, budur budur be.
<laughs> Ya.
Ya piç ya.
Ya Batu ayıp, hadi bir el daha, bir el daha bu son.
Tamam hadi beyler, bu kim?
Tamam nereye geçiyor?
Kim?
Batu bak o zaman şeye geç Batu.
Nereye?
Bu kim abi, şunu banlıyorum.
Hayır oğlum banlama dur.
Kanka tanımıyorum, Doğan değil bu.
Dur dur Çin işkencesi dur.
Evet. Videonun sonuna gelmiş olsun.
Hayır hayır, bir yer daha, bir yer daha.
Oğlum manyak mısın?
Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, Emrecan'ı nasıl yendiğimi, Hakan'ı Emrecan'ı nasıl yendiğimi görmüş oldunuz. Ee, bulmaktasınız. Ee, işte bu şekilde yendim.
Beyler bir yer daha girmeyelim mi bir yer daha?
Ee, bir sonraki videolar.
Hoşçakalın ve.
Bye bye.
Ya bir susun ya, bir sus, bir yer daha girmeyelim mi?
La oğlum bizim de videomuz yok Emrecan, bizi de düşün azıcık.
Ha doğru doğru. Gençler harbi eğlenceye fazla kendimizi kaptırmayalım artık, ikinci parta like atarsanız devamı gelir. İşte sizlerden falan o olayı dediğim gibi beğenip yoruma Skype adresini yazarsanız sevinirim. Bye bye, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.